Efendim, şimdi geçiyoruz ekranımıza. Bu arkadaş. Ben bu arkadaşı tanımıyorum. Videosunu da görmedim daha önce. E, fakat bizim YouTube'daki arkadaşlarımız e, orada delirmiş bir halde beş yüz küsür kişi yorum yapmış. Aralarında pek çok arkadaşımız da ille de bu videoyu izlememi istemiş benden. Herhalde e, bu video benim hayatımı değiştirecek diye düşünüyorum. Öyle umuyorum. Ama bir yandan da korkuyorum. E, yayın ekibim, bu videoyu siz izlediniz mi? Yani içinde böyle çocuk yok, e, küfür yok falan değil mi? Yani böyle patlamayalım. İzlememişler. <laughs>
Ben izlemedim söyleyeyim. Ben de seninle beraber izleyeceğim.
Tamam. Peki. Tamam. <clears throat> Oldu. Hadi bakalım. E, o zaman giriyoruz. Sıkıntılı durum yok abi yazmışlar chatte. Bak chat, size güveniyorum. Bak kendimi size emanet ediyorum arkadaşlar. Tamam. Tamam. Peki. Buyurun. Hadi bakalım. Başlatıyorum. Ne olacak? Bir kere elindeki synth'i sevdim. Yani controller synth güzel. Güzel alet. Şık. Olur. Hadi bakalım.
Ne oluyor? Ne oluyor? Kim geldi? Kim geldi? Cellat mı geldi? İnsanlar bundan birkaç yıl sonra yayın
Dur ya. Cellat mı geldi? Gördünüz mü? No. Bu ne? Şu an ne izliyorlar? Bu TikTok mu izliyorlar şu an? TikTok'ta böyle bir şey mi var?
TikTok'ta böyle bir şey yapıyorlar. Bu arkadaş
Bu ne? TikTok'ta canlı yayın mı bu? Ne bu?
feed'inde video paylaşıyorsun. Ya sanırım şeydekine benziyor. Şu Instagram'da paylaştığın videolara benziyor.
Allah Allah. TikTok yayıncılığı yazmış birileri. Hadi bakalım ne olacak acaba? Ben ama gerçekten korkmaya başladım. Yani şu on dokuz saniyede bu videoda başıma geleceklerden korkmaya başladım. Devam ediyorum.
sadece bir yat alabilmek için ölü bedenlerinizi çiğnemeye başlayacak.
Vurun şuraya dolar yağmurları, inikonları vurun ya arkadaşlar. Biraz çıtayı yükseltin ya. Neler oluyor?
Hadi izleyelim.
Reymen ne yapıyorsun Reymen?
İzlemeyelim.
Reymen ne yaptın? Reymen! Reymen ne yapıyorsun? Reymen ne yaptın?
Reymen, bu hanımefendiye her ne yapıyorsan yapma. Acıyor galiba.
Merak ettim, izleyeceğim. Hadi bakalım.
Reymen!
Lan Reymen ne yaptı?
Reymen ne yapıyorsun?
Bak çocuk da aynı şeyi soruyor. Reymen ne yaptı? Ne, ne yaptı? Ya çünkü teknik olarak Reymen şu anda o ortamda bile yok anladığım kadarıyla. Yani Reymen şu an ablaya bir şey mi yapıyor? Ya yemin ediyorum bilmiyorum. Ben bu videoyu ilk defa izliyorum. TikTok'ta yayın yapıldığından haberim bile yok. Bu kadın her canlı yayında böyle mi? Bu abla her canlı yayında böyle de... E bu çok yorucu bir şey. Her canlı yayında böyle ve izleniyor mu? Para gönderiyor yazmış. Abi dur izleyeceğim devamlı. Bu çok enteresanmış ya.
Ne yapıyor söyle.
Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne olur söyle.
Ya Reymen söylesene! Reymen! Reymen ne yapıyorsun?
Ne yapıyor bize de söyle.
Sesi gitti kızın.
Reymen sen nereden gördün geldin?
Reymen bu ablaya her ne yapıyorsa sesi giderek tizleşiyor. Giderek tizleşiyor. Bir yere doğru gidiyor. İlginç. Yani açıkçası ben bir insana bir şey yaparak onun sesini tizleştiremem ki işim ses. Ben bunu yapamıyorum. Ama Reymen yapabiliyormuş. Bravo. Neticede benim yapamadığım bir şey yapıyorlar. Ya ben bunu ancak alkışlayabilirim yani. Devam.
Ekranda hiçbir şey olmuyor. Neye şaşırıyorsun?
Neyse ki çocuk duygularıma tercüman oluyor. <laughs> Hakikaten hiçbir şey olmuyor. <laughs> Ben bu çocuğu sevdim. Kim bu? Hugola. Ya adı yok mu bu arkadaşın? Ben, ben bu arkadaşla ismen tanışamıyor muyum yani? Hugola mı diyeceğim kendisine? <laughs> Ya bunu nasıl tonlayacağım biri? Hugola diye mi tonlayacağım? Nasıl tonlayacağım? Bir, bir şekilde tonlamam lazım. Hugolamak mı yani konu? Ha, nereye çufçufluyoruz diyen bir karakter vardı ya. Ha Hürkan. Hürkan'mış tamam. Tamam Hürkan. Hürkan duygularıma tercüman oluyor an itibariyle arkadaşlar. Abi hakkındaya bak. Neyin hakkındasına bakayım? Neyse şimdi devam. Merak ettim. Bu video ilgimi çekti.
Kirli beyaz!
Kirli Beyaz da bu kadının sesini inceltebiliyor. Sevgili yayın ekibim, araştıralım lütfen. Rain Man ve Kirli Beyaz her ne yapıyorsa bir insanın sesini radikal bir şekilde inceltmeyi başarıyorlar. Bunun ne olduğunu biz de öğrenirsek eğer ben vokal koçluğu yaptığım şarkıcıların hepsini coştururum. Bir şey var çünkü. Dört oktav ekliyor sese. Aa!
Ne yapıyorsun?
Düşünsene bunun ebeveynlerisin.
Gökyüzü beyni. Reymen! Reymen neler oluyor? Reymen! Ay! Ya Reymen söylesene! Reymen!
Yani her videoda söylüyorum insanlar kafayı yemeye başladı diye ama her seferinde bir seviye daha ileri götürmeye başarabiliyorlar. Şimdi
Gerçekten benim bu video ile ilgili hiçbir şey söylememe gerek yok. Çünkü arkadaş gerçekten bu videoda bunları izleyen herhangi birinin söyleyebileceği şeyleri söylemiş zaten. O yüzden bir milyon dört yüz yetmiş bin yüz doksan beş defa izlenmiş bu video. Çünkü duygulara tercüman. İşte bu. Ben buna dokuz dakika boyunca katlanabilir miyim emin değilim yalnız. Yani çocuğun videosu kötü diye değil. Şu görmek zorunda kaldığım ve gözlerimi kanatan şeylere... <sighs> Yani... Abi bu şekilde bağıra bağıra her yayında beş bin T L'den fazla kazanıyor bu kadın. Nazar etmeyelim. Çünkü ortada büyük bir performans var. Yani yani bu sesi çıkartabilen birileri daha vardı. Mesela biri Axl Rose'du. Stadyum konserleri veriyorlardı. Yani stadyum konserinden de iyi kazanılıyor.
şu durumu bir inceleyelim. Biri yayın açıyor ve buradaki performansı beş bin kişi izliyor. Ve yayındaki tek performans yayına Rain Man'in gelmesi.
İyi bir performans. Bir dakika, yayındaki tek performans Rain Man'in gelmesi demiş. Buradaki gelmek bizim anladığımızın dışında bir gelmek olabilir mi? Can?
Kanal umarım değildir. Yani videosunu izlemiş olsun diye umuyorum ben şu an.
Ya, doğru anlıyoruz değil mi? Rain Man bu ablanın canlı yayınına geliyor.
Ya da işte artık bağış mı yapmış?
Tamam, yani o, o, muhteviyat bu kadar. Yani
O ne kadar bağış yaptığını da bilmiyoruz. O sırada gelen kim? Rain Man mi? Yayıncı mı?
ha abi o fake Rain Man yazmışlar bir de. Tamam peki fake Rain Man. Ee, hayır çünkü abla geldi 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 diye falan deliriyor. Bu hakikaten yanlış anlaşılmaya çok müsait bir video. Bak ben hiç kendi şeyliğimden değil yani. Kendi fesatlığımdan falan değil. Şimdi düşünüyorum yani. Yok ya, o zaman da olmuyor. Çünkü yani ben mesela hani uzun hayatımda ve bunca aksiyon yaşamış bir insana geldi, geldi, geldi diye falan sevinen bir kadınla hiç karşılaşmadım yani.
Bir sıkıntı var. Bizim anlamadığımız bir şey dönüyor burada. Chat'teki iki bin bilmem kaç arkadaşıma soruyorum. Bu, bu buradaki gelme eyleminde bizim anlamadığımız bir şey oluyor. Biz bunu bence anlamalıyız. Biraz daha izleyeceğim. Ya henüz iki dakika oldu videonun başından bu yana ve benim dünyam değişti. Can, sen nasılsın?
Ben iyiyim. Hala uzak durmayı düşünüyorum bu tip şeylerden.
E, çünkü sen Finlandiya'dasın. Finlandiya'da olduğun için sana biraz daha şey geliyordur, serin geliyordur yani. Ben burada ne yapacağımı şaşırdım yani. <laughs> Hocam Dolunay Hanım kızmasın diyor.
Yani
Kızmaz o buna. Niye kızsın? Şu an bu bir gösteri. Bunun farkında olalım. Şu anda gördüğünüz şey bir gösteridir. Bunun farkında olalım. Rica ediyorum.
Bazen kendi kendime diyorum ki bu işten çok daha fazla para kazanabilirdim.
Neler oluyor?
<laughs>
Neler oluyor artık?
Bak dört nokta iki K'ya düştün. Hemen bir hareket yapman lazım. Oraya geçip oturamazsın.
Bir dakika, her ne geldiyse geldikten sonra abla rahatladı ve dinlenmek için gitti bir yere oturdu. Biz gerçekten neyin an, neyin geldiğini anlayamıyoruz. Ya da an, yani bir şeyin geldiğini anlıyorsak bile onun nasıl geldiğini anlamıyoruz. Ne şekilde geldiğini hiç anlamıyoruz. Bir şeyi anlamıyoruz. Anlamak istiyoruz.
Tam şu an şu yayına girdiğini düşünsene. <laughs> Daha ne kadar oturacaksın? Bak üç, üç nokta üç oldu, kalk. Evet.
Beni oradan görüyor musunuz?
Abla oturuyor ve
Beni oradan görüyor musunuz? Kubilay! Kubilay!
Hop geri geliyor bak. İzlenmeler geri geliyor bak.
Kubilay!
Ve insanlar bunun, hani bu kelimeyi kullanmak doğru mu bilmiyorum ama dilenciliğini yapmaya başladılar. Aslında bu çok uzak olduğum bir alan. Ama yine de bununla ilgili konuşuyorum çünkü üstüne değinmek istediğim şey bu değil. Ama galiba burada bir sistem var. Sana bir şeyler yolluyorlar. E, yat, spor araba, şato falan.
anlamaya çalışıyorum.
Ve bunlar paraya dönüşüyor. Yani insanlar artık oha yüz lira attı demiyorlar da işte para yağdırdı falan diyorlar. <laughs> Bilmiyorum.
Oha!
Ha. Anladım. Böyle. Ya konu şey, bu gelme eylemi onun işte ne bileyim ona bir şey göndermesi falan galiba. Tamam, bu biraz anlamaya başladım. Çünkü ben çok salağım.
ben, ben hala anlamadım onu. Yani arkadaki resim yamuktu. Ben orada kaldım.
Dur, şimdi başka bir abla geldi. Ben bu ablayı daha bir zeki bir abla gibi görüyorum. Ee, öyle böyle şey yani saç da buradan toplanmış falan. Şey yani. E, bence bu abla bize bunu anlatacak. Ee, şu an anlayacağız. Yani ne geliyor? Nasıl geliyor? Geldiğinde nasıl hissettiriyor? Çünkü bir önceki ablaya o gelen şey her nasıl hissettiriyorsa biz onun hissedişinin seviyesine ulaşamadığımız için anlayamadık konuyu. Bu abla daha ölçülü bir şekilde hissederse gelen şeyi Belki bu sefer anlarız diye düşünüyorum. Devam.
Aa, görkemli şato attı.
Amazing! Ve bunun ne kadar şirketleşmiş olduğunu çoğu hareketten algılayabiliyorsun. Bu insanların günlük rutinlerine dönüştü. Belli bir şov var, bir şeyler anlatıyorlar. Belli aralarında dramalar yapıyorlar. Ya ben şununla küsüm, şununla kavgalıyım ama bunun yanındayım. Ama bunun yanında olmamla birlikte onu da seviyorum diyerek vakit geçiriyorlar. Ve bu sırada gelen paraları çok güzel cukkalıyorlar. Ve bunu da çok resmi
E tamam, bunu ben yayının başında söylemiştim zaten. doksanlarda da böyle bir şey yapılıyordu magazin dünyasında. İşte oradan da buraya geldi falan filan demiştim. E tamam, TikTok'ta da bu oluyormuş işte. E şablon aynı. Değişen bir şey yok. Ama biz hala şeyi öğrenemedik. Ne geliyor? Nasıl geliyor? Ne şekilde geliyor? Geldikten sonra ne hissettiriyor? Neden böyle hissettiriyor? Çünkü söz konusu gelen şey para ise eğer, para böyle hissettirmiyor. Ha, bana sık sık para geliyor, ben oradan biliyorum yani. Hani para geldi, <laughs> ya geldi, geldi yapmıyorum yani. Öyle bir şey yok. Ya bilmiyorum. Spean, teşekkür ederiz. İyi yayınlar. Gürkan'a selam demiş. Selam. E, tamam. Kamil Diken, hoş geldin. Bywatch, hoş geldin. Ya bu gelme olayı, burada bir sıkıntı var. Biraz daha devam edeceğim. üç dakika oldu. Gittikçe şey oluyorum. Garip oluyorum.
bir şekilde yapıyorlar.
Kolumun şekli değişmiş. Kilo aldım.
Az önceki bin dokuz yüz yirmi T L abi demiş biri. O şato mu? bin dokuz yüz yirmi T L. O şato bin o şato bin dokuz yüz yirmi T L mi? Niye? Bak benim de sesim inceldi. Şato mu sesi inceltiyor acaba? Bu ne yapıyor? Böyle. Hadi o, o, o kızlara birileri bir şey gönderiyordu. Allah Allah.
Kilo aldım ona. Oo, Aras abiden bir yat geldi.
Ne yapıyor lan bunlar? Geçiyorum.
Bazen çok fazla kaliteli şeyler yapmamak lazım. Çünkü ülke standartlarını o kadar düşürüyorlar ki bunu izleyenler. Bakın yapanlar demiyorum. Böyle şeyler yapan insanlar her zaman var. Ama asıl sorun bunu yirmi beş bin kişinin izliyor olması. <laughs> Eğer böyle
Dur bir dakika. Chat. Bunu yirmi beş bin kişi mi izliyor? Niye bana yayının başında bunu söylemediniz? Bu yayını kaç kişi izliyor? Ben göremiyorum çünkü Twitch bana panelimi şey yapmıyor. Bu yayını kaç kişi izliyor?
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz. Bu yayını iki bin beş yüz kişi izliyor.
Evet.
Bu geldi, geldi diye dellenen ablayı yirmi beş bin kişi izliyor. Bir de ona şato mu gönderiyorlar? Bak öğrendim, şato. <laughs> Şato göndermek. <laughs> Şato göndermek ne lan? <laughs> beş milyon takipçisi mi var? Abla beni her an linç ettirebilir diye düşünüyorum. Buradan çok büyük linç çıkabilir. Bilmiyorum.
Ama niye linç ettirsin ki yani? Ben şu an anlamaya çalışıyorum durumu. Neyse ben iki bin dört yüz kişiyle mutluyum. Teşekkür ederim sevgili iki bin dört yüz manyak. Biraz daha bakacağım şu videoya. Çünkü hakikaten bambaşka dünyalar yani.
Böyle yaparsanız kimse daha iyi bir şeyler göstermez size.
Tamam anladık onu. Ha.
Dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum adamın. <laughs> Yat gelince böyle oluyor galiba. Bir gün beni de görürseniz yat gelirken ben de bu tarz tepkiler vermek için buradan çalışıyorum şu an.
Ya bir dakika. Yat mı geliyor yoksa biri bunlara yat geliyorum mu diyor? Çünkü gördüğüm kadarıyla bu yat muhabbetinin geçtiği herkes direkt yatıyor. Hatta bu abi yattı, bacakları da böyle geriye doğru attı. Bir şey oldu yani. Nasıl bir yat bu? Çünkü bu kadar büyük bir tepki verilmesi için yatmat değil bayağı yatır gelmesi lazım. Yani şu an böyle bayağı yatırdan kalkıp böyle bir amca gelirse ben, ben o zaman bu tepkiyi veririm yani. Yat sekiz yüz elli T L mi? Yatır kaç para? <laughs> Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Ya siz o yüzden bana TikTok'a gir, TikTok'a gir deyip duruyorsunuz. Ama ben bunu yapamam. Böyle bir şey yok. Bu inanılmaz. Biri paha biçilemez yazmış. Evet bence de paha biçilemez. TikTok'a buradan öneride bulunuyorum. Yat bu kadar tuttuysa düşünün ki yatır ne kadar tutacak. Yatırı düşünün. Bir de bizim halkımız sever yatır matır, böyle yatır dedik mi giderler hemen oraya bez falan bağlarlar. Mesela şey olabilir yani, e, hayır olsun diye yatır göndermek isteyen insanlar olabilir. TikTok, TikTok Türkiye, bunu ciddiye alın bakın. Hayır işlemek isteyen insanlar için yatır gönderme e, fonksiyonunu lütfen devreye alın. Çünkü yat geldi diye bu kadar seviniyorsa insanlar, düşünün bir de böyle hayırlı bir şey gelse ne yapacaklar? Mesela şey olabilir. Yatır gönder e, opsiyonuyla işte ne bileyim on öğrenciye burs veriliyor olabilir. Nasıl fikir? Çok güzel. Çünkü hayırlı bir iş ya. Mesela bence o zaman daha çok sevinmeleri lazım. Yatır geldi, yaşasın, on öğrenci burs aldı. Huu falan. Çok güzel fikir. Bence bu çalışır. Bence olur. Yatır, yatır iyidir.
Oha spor araba!
Yüzlük geldi, Allah'ım ne oluyor? Allah'ım inşallah yenilmeyiz. İlaydacığım.
Ve böyle şeyler yapınca da insanlar toplumdan ayrı. Her teşekkür paralel evrende ben bu işi yapıyorum ya.
Ta anladım, anladım. Mesajını aldık.
Vallahi bak akşam altıda oturuyorum koltuğuma. Tripoduma telefonu koyuyorum.
Ya bak. Bozduğunuz çocuğu. Neydi bu arkadaşın adı?
Bozdunuz çocuğu. Eli yüzü düzgün. Pırıl pırıl bir kardeşimiz. Güzel de konuşuyor. Belli ki kafa da çalışıyor. Ha Hürkan. Hürkan kardeşim. Belli ki kafa da çalışıyor. Güzel de video yapmış. İyi, olayı da güzel yerden yakalamış. Süper. Bak videonun beşinci dakikasına geldik. Çocuğu kaybettik. Bak ne diyor? Ben de artık bunu yapacağım diyor. Buyur. Ondan sonra millet şey, beyin göçü bilmem ne. Lan biz buradaki beyinleri bile <laughs> biz göç etmeyen beyinleri bile bak yani <laughs> beyin göçü, bizim sorunumuz beyin göçü değil ki. Bizim sorunumuz göçmeyen beyinler asıl. Ya bak çocuğun beyni göçmemiş. Göçmediği için ne duruma geldi çocuk? beş dakika. beş dakikada kaybettik çocuğu. Pırlanta gibi çocuk. Dur bakayım.
Ve sadece şu.
Al yaptı. Ya yemin ediyorum maşallah dediğim iki gün yaşamıyor ya. Şu videonun sonunu bilen biri lütfen bana spoiler verebilir mi? Bu çocuk sonunda normale dönüyor mu? Kendine geliyor mu bu çocuk? Üzülürüm çünkü. Yani bu çocuk eğer kendini bozuyorsa beşinci dakikadan sonra hakikaten üzülürüm. Ha evet dönüyor demiş. İyi. İyi bari. Hadi bakalım. Allah Allah ya.
Neden bu konularda üstüme geliyorsunuz? Ben size ne yaptım ya? Ne yaptım ben size ya? Neden böyle?
Neden bu konularda üstüne gidiyorsunuz? O kız size ne yaptı ya? Ne yaptı size? Ne yaptı?
Bir de bayıl istersen. Yayın açık kaldık.
Bu çocukla gerçekten <laughs> çok ortak tepkilerimiz varmış. Şu an onu fark ediyorum. <laughs> Muhteşem.
Uyanmalısın.
Muhteşem.
Evet uyan uyan. Gördüm gördüm uyan. Ay bu da izlediğim ki.
Geçiyorum.
iki nokta dört yüz gençler, haydi yayını bir üç K yapalım. Yayın rekorumuzu kıralım.
Ya bak şimdi bunun
Geçiyorum.
Rados on bir ne yapıyorsunuz?
biliyor musun? Boş ver. Çok
Geçiyorum.
Rados sen de Instagram'dan yaz bana.
hepiniz yazın lan.
Gelsin anasını satayım. Bir yat gelsin ya, bir yat. Ulan bir yata anasını. Ya.
Bunu ilk gördüğümde hani insanlar böyle toplu oylamadan
Yatır fikrini <clears throat> bakın konuşamadım. Yatır fikrini lütfen ciddiye alın. Bakın abla yalvarıyor. Bir yat gelsin, bir yat gelsin diye yalvarıyor. Bu abla bir yatırı hak etmiyor mu? Sevgili TikTok Türkiye, duyun bu sesi. Kitleniz yatır istiyor.
Kitleniz buna hazır.
Bedava bir achievement falan kazandırıyorlar sandım. Hani gerçekten bir para dilenciliği olduğunu bana şu an hemen gelecek. Ama halihazırda şu an birçok kişi zaten bu siteden gelir elde ediyor.
Geçiyorum.
Eğer açıklama linkinden siteye kayıt olursanız sitesinin abone kodum olan kanaldaki linki.
Oha!
Reklam girdi.
Demin kalpten gidiyorum.
Kalpten gitmenin sebebi çok hızlı nefes alıp vermem.
Ya bu ya beş nokta sekiz.
Biraz sakinleşmen lazım.
Ulan ne bastım mı?
Neye?
Mıyım?
Neye bastın mı? Premium.
Geçiyorum.
Basmış mıyım? Basmış mıyım? Basmış mıyım? Su içiyordum ben.
Pet şişeye ne yaptığını gördünüz mü? Ya biliyorum şu anda hani bunun üzerine bir şey söylememi falan istiyorsunuz da. Tamam ben arkadaşı, ya ben bir kere bu videoyu çeken arkadaş Hürkan. Evet, Hürkan. <clears throat> Teşekkür ediyorum. Kendisi bana benim hiç bilmediğim bir dünya gösterdi. Hakikaten bu Twitch enteresan bir ortammış. Yani iki yayındır bana hiç haberim olmayan dünyalar gösteriyorsunuz. Hani gören de şey sanır. Hani ben yayın yapıyorum, ben size bir şey gösteriyorum sanır. Hayır, siz bana gösteriyorsunuz. Hani dünya kaç bucakmış, onu gösteriyorsunuz. Vallahi söyleyecek söz bulamıyorum. Ama arkadaşa teşekkür ediyorum. Gerçekten böyle dokuz dakikada, gerçi videonun bir kısmını ben atladım falan ama izlemek isteyenler izleyebilir. Hani buraya bir yere link falan filan bırakanlar olmuştur muhakkak. E, hatta yayın ekibindeki arkadaşlarım e, şu videonun linkini chat'e yardırabilir miyiz? Şöyle veriyorum. E, izlemek isteyen arkadaşlarımız hepsini izlesin istiyorsa. Zaten izlenmiş izleneceği kadar. bir milyon dört yüz yetmiş bin defa izlenmiş aslanlar gibi. E, ama ne yapıyorsunuz ya hakikaten? İlginçmiş. Ben mani olmayayım. Belli ki burada bir sistem çalışıyor. E, ben mani olmayayım. Ben bu olaya karışmayayım. Anladım. Buna ben karışırsam buradan sıkıntı çıkacak. Yani çıkmasa bile ben sıkıntılanacağım. Onu fark ettim. Ablanın pet şişeyi vuruşundan fark ettim. Orada konu pet şişe değil çünkü. Yani bugün o pet şişeyi böyle vuran, anladınız onu siz. Teşekkür ediyorum. Bu videoyla olan ilişkimi sonlandırıyorum. Efendim ben karışmam sosyal medyada ne yaptığınıza, ne haddime. Ama sosyal medyada yaptığınız şeyler üzerine E, naçizane hani iki kelime söyleyelim artık. O da sizi kırmasın istiyorum. Ama zaten kırılacak gibi de durmuyorsunuz. Zira siz zaten sosyal medyada bir biçimde sizin hakkınızda konuşulsun diye böyle şeyler yapıyorsunuz diye düşünüyorum. Bir de yat gelsin istiyorsunuz. Yat gelsin. Yat gelsin. Yat gelsin. Ben bir yabancılaştım arka arkaya söyleyince. Can, doğru söylüyor muyum? Yat gelsin.
Doğru söylüyorsun. Şato da istersen biraz da.
Ee, yok ben yat diyeceğim. Yat gelsin. Yat gelecek. Ben inanıyorum. Yat gelsin. Çünkü olay o noktaya gelmiş. Yat gelsin. Nedir yani? Yat gelsin.